B boş.
B boş.
Ne dedim abi? Ne dedim abi? A gelecekler demedim.
Tamam garaj ben de, siz A gidin.
Tamam. Abi, abi B bende, siz şeye gidin. A gidin. A kuruyor, A kuruyor, A kuruyor.
Tamam geleyim bari.
Garaja bak, garaja. A'dalar.
Heaven'da. Çok iyisin.
Ulan kimse skill atamıyorum ha.
Reyna bir kişi aldı. Karşı takımdan bir ulti geldi.
Abi kör atıyor.
Evet, Sage'imiz backside'a doğru ilerliyor. Yoru'nun mükemmel bir sprey ile iki kişi orada yok oldu. Fade'den güzel bir görüş. Sağ tarafta olduğunu biliyor.
Ama hiçbir
Çok güzel bir sprey.
Nice. Tamam. Pikledini aldım, pikledini aldın. Sen de. Abi git çöz. Abi.
Abi spike patlamış.
Allah Allah.
<laughs>